Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minder'de evde 24 saat geçirme challenge yapıyoruz. Şöyle bir minderden ev işte. İçine giriyoruz bunu. İnşallah güzel geçer. Bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Sığacak mıyım? O da meçhul de. Aa, oğlum ben burada ne yapacağım lan? Dur, papit vardı. An. Şimdi size papitle oyun oynayacağım. Ya çok gıcık bir video, yürü git lan. Arkadaşlar ben burada nasıl 24 saat geçireceğim? Küçükken herkes bir minder ev yapmıştır değil mi? Ah. Hava çok soğuk. Benim yeni evim burası. Ama buradan şimdi sizinle birlikte ne yapalım, ne yapalım. Evet arkadaşlar. Hani bazı YouTuber'lar şöyle videolarda komiklik olsun diye böyle küfür ediyorlar, ana avrat sövüyorlar ya. Bir de el hareketi falan çekiyorlar. Ben onlara hiç katılmıyorum arkadaşlar. Ama maşallah ana avrat sövüyorlar da izlenmesi beğenisi çok oluyor. Komik şey sizi. Evet burada ya 2 metre 2 kare alan bu nedir, ben ne yapacağım burada? Allah'ım ya Rabbim ya. Anam. Oh. Arkadaşlar şimdi buradan 24 saat geçirmek çok zor bir şey. Delireceğim şimdi. O hareketi yapacağımı zannettiniz değil mi? Hazırlar size. 0 5 3 4 5. Lan lan ev yıkılıyor lan. Anam. Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım? Allahu Ekber. <laughs> Burada 24 saat geçireceğiz Allah.
Bir dakika. Sizinle şimdi bir Magnum klibi çekeceğiz. Neyle? Hıyarla. Buraya şimdi Magnum şeyi kurgusunu alalım. Güzel bir klip çek. <laughs> Bu arada o Magnum seslerini var ya şöyle. O sesleri bununla yapıyorlar. <laughs> Bir daha Magnum klibi. 3, 2, 1. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne yapıyorum ben ya? Burada nasıl zaman geçiriyor ya? Hıyar da tazeymiş. Vıy, selam arkadaşlar. Burada bir gün geçirmemize devam ediyoruz minderlerde. Ah. Minderden ev yapmada bir gün geçirme biraz zorlanıyorum arkadaşlar. En son hıyar yeme yapmıştım. <laughs> Magnum reklamı. Evet arkadaşlar. Size şimdi çok büyük bir arkadaş getireceğim. Bekleyin beni burada. Burada nasıl 24 saat geçireceğiz ya? Oğlum yine arkadaşlarla merhaba hadi. El salla bakalım. Selam bak. Selam arkadaşlar. Benim adım o. Benim adımı bilmiyorum ben. Sizi çok sevdim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun ya. Şu Yolcu Batman'a abone olun. Abone olun. Abone olmanızı bekliyorum. 5'ten geriye sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abone olup like attınız mı? Evet, o zaman videomuz devam ediyor. Bu söyledi ha, ben söylemedim. Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Mal.
Burada kafa atacağım sana. Ah. Ne vuruyorsun lan? Sen kime ne vuruyorsun lan diyorsun. Oğlum daracık alanda seni dövemiyorum bak. Aa. Çok ah. Allahu Ekber. Arkadaşlar bak ben söylemiyorum. Arkadaşlar size şimdi el hareketi öğreteceğim. Orta parmak. Lan sen nasıl takipçilerime öyle şey yaparsın lan? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu dayağı hak ediyor mu hak etmiyor mu? Size bakın el hareketi öğretmeye çalıştı. Döveceğim onu şimdi. Sen öğreteceğim onu takipçilerime. Oğlum sen benim takipçilerimle nasıl konuşursun oğlum? Gerizekalı seni. Mal. Daracık alan sonra seninle görüşeceğiz. Neyse. Evet arkadaşlar. Burada geçireceğiz bir günümüzü. Allah'ım kaç saattir buradayım ya. Hasbinallah. Gece olacak neredeyse. Saat şu an 2 yok 1. 1'e geliyor. Ama ben burada 24 saat geçiriyorum hala. Anam. Salam arkadaşlar. Dal git lan. Dal. Seni kimse sevmedi. <laughs> Bakın ağlıyor. Ağlama lan gerizekalısı. Kameramdan çık. Oğlum sen. Evde sanki göçük altında kaldım. Tövbe tövbe. Anam boynum. Anam. Anam. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar videomuz devam ediyor şimdi. Ah boynum kilitledi. Şimdi size hem videodaki hem bir parmak çıtlatma ASMR yapacağım. Ana burada da nasıl çıtlatacaksak iyi dinleyin neyse. Lan. Nasıl kütletiyorum ama. La oğlum evin defesi öyle kötü ki. 24 saat ben burada ne yapacağım Allah'ım. Sizinle birlikte.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olun. Bu kanala abone olun. Bak ben demiyorum, o diyor arkadaşlar. 24 saat bu çocuk sizin için neler yapıyor. 24 saat orada kalıyor ya. Göçük altında kalıyor. Bir abone olun, like atın ya. Oh. Bak ben demiyorum, o diyor. O kadar zahmete girdik sizin için arkadaşlar. Bebekliğimize döndük yani. Bir kanala abone olup like atın. En az bu videoya 50-100 like bekliyorum bakın. 50-100 like. Abone olun, like atın, yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar ben size komik bir anımı anlatayım. Siz bunun adını ne koyalım arkadaşlar? Ben yorumlara yazın. En çok şeyde onu seçeceğim. Ben şimdilik bunun adını Muhittin koyuyorum. Evet Muhittin, anını anlat şimdi. Arkadaşlar ben bugün bir gün altıma sıçtım. Ondan sonra annem beni bir dövdü, bir dövdü. Her yer bok ettin diye. Ondan sonra kıçımı temizleyip oradan kaçtım ve ondan sonra bu arkadaşımın yanına gittim. Lan sen mal mısın? Gerizekalı, gerizekalı. Seni tavanlara vururum. Salak herif. Göçük altında kaldım. Yardım edin arkadaşlar. Allahu Ekber. Artık özgürlüğüme dönmek istiyorum ya. Ah. Koç burcu olanlar yorumlara yazsın mı arkadaşlar? Ben Koç burcuyum bu arada. Koç burcuyum. Doğum günüm de 5 Nisan. Sizleri çok seviyorum. Ah. Burada nasıl kalacak? Ben bir garip YouTuber'ım. Yoktur planım. Varım yoğum YouTube'dur. Ben başka bir şey çekmem. Videolarım çok güzeldir. Arkadaşım da burada arkadaşlar. Bakın 24 saat burada kalıyoruz yani. Anam, anam. Dalga. Salak. Seni video sonunda öyle bir döveceğim ki. Ah. Daha ikindi olmadı ya. Ah. Ah arkadaşlar. Anam. Az önceki şeyim nasıldı ama? Artık çok acıktığım için seni yiyeceğim.
Burası özel yeri, <laughs> yemiyoruz. Şaka lan şaka. Yemem ben seni. Mis gibisin sen, mis gibi. Bunun adını yorumlarda bekliyorum. Şu anlık Muhittin bunu. Abi ben gideceğim artık. Nereye gidiyorsun lan? Tofik. Düzgün durdurduğun yerde sen benim daha 24 saat boyunca buradasın. Yürü git lan. Sen kime vuruyorsun lan? Tofik. O. Anam. Anam anam. Garip anam. Sen yoksun yanımda. YouTube, YouTube, YouTube benim işimdir. Ah. Bu arada 600 aboneye çok az kaldı. Aşağıdan kanala abone olup like atın ha. Kanala abone olup like atın ha. Yorumlarınızı da bekliyorum yani, bu video nasıl oldu. Anam anam. Bak şimdi bunu osturtturacağım. Ostur la. Kıçına vurayım da. Abo. Oh, çok fena yaptı arkadaşlar. Ana. Çok kötü. Ah. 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 Sabahleyin Magnum reklamı yaptık ya. Onun bir Magnum yapımcıları. Yani şunu bir yapalım ya. Bize bir ödül falan verirsiniz herhalde. Anam. Ah. Arkadaşlar kameramdan çık pis köpek. Aptal köpek ya. Sen kime aptal diyorsun lan? Sen kime aptal diyorsun lan şerefsiz? Oh. Sen kime şerefsiz diyorsun lan? Hı? Pezevenk. Anne. Anne. Sonunda göçük altında kalacağım kesin. Ah. Çocukluğumuzda biz böyle yapmıyorduk. 5 dakika yapıyorduk, ondan sonra içinde göçük altında kalıyorduk. Ben burada 24 saat geçiriyorum yani. Şu yaptığım şeyler için bir beğenin, like atın, yorum atın, abone olun ya. O kadar uğraşıyorum sizin için arkadaşlar. Ana. Ah, ah. Ay, göçük altında kalacağım. Tövbe tövbe.
Ne yapıyorsun lan mal köpek? Sensin lan mal. Sen kime mal diyorsun, ben sana derim sadece. Gerizekalı. Lan evimi yıkacaktım. Ah. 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 Anam anam. Garip anam. Sen yoksun yanımda. Kime? Ne? Acıların kralı kim? Yolcu Batman. Acıların kralı benim kardeş. Şuradan kanala abone olup like atın. Bağlantıyı kopyalayıp yoruma yapıştırın. Hadi şunlara bir yapın lan. Abone olun, like atın. Bağlantıyı kopyalayıp bir yoruma yapıştırın. Yorum atın. Bunların hepsini bekliyorum sizden. Bu videoya dediğim gibi 50-100 like gelsin. 50-100 like gelirse başka bir yerlerde 24 saat geçireceğiz. Anam. Ah arkadaşlar. Ah! Evet dostlarım. Artık videonun sonuna geldik. Minder altında 24 saat geçirme challenge yaptık. Vallahi çok zor oldu benim için. Çok uğraştım buna. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Buradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Buradan da diğer videolara gidin. Lan. Anam. Bir dakika dur. Dur oğlum. Videonun bitişindeyiz la. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bu arada köpeğin adı ne olsun bir dahaki videolarda gösteririm size. Köpeğin adını da yorumlara bekliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Buradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Kanala abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.